Hepinize bir saniye yanlış oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bir sunucuya gireceğiz. Hangi sunucu olduğunu tahmin edin. CUBECRAFT giriyoruz. CUBECRAFT tahmin edemeyeceğiniz bir sunucuydu. Daha önceki videolarımda söylediğim, söylediğim onu bilmiyorum arkadaşlar. Yanında şu an telefonda arkadaşlar e, bir oyun yüklü, bir oyun videosu çektim. O yükleniyor. Onu da şu an i butonundan görebilirsiniz arkadaşlar. O i butondan da işte o şey videosunu, e, F videosu diyorum ya. Pardon, şey videosu var. Direkt adını söylüyordum videonun yaşlı. E, şey oyunun adı pardon. E, bu bu nerede? Ve he tamam geldi geldi. <laughs> Korktum nerede ya o? Falan. E, arkadaşlar evet. Şuradan şeyimiz orada. Alalım hemen onu. Dol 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 dol. Alırım, alırım bunların hepsini alırım, alırım, hepsini alırım, alırım, hepsini alırım, alırım, hepsini alırım, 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 hepsini alırım, alırım. Altı, bu da sekiz, oha, elmas kılıç değerinde vuruyor. Şu elmas kılıç değerinde vuruyor. Arkadaşlar ben iki tane altın elma nereden geldi? Ben şey seçtim. Aa, neydi? Savaşçıyı seçtim. O yüzden bana altın elma geldi ve benim şeylerimden falan güçlü aletler çıkacak. Bu yüzden. Oh my god. Alalım hepsini. Çok güzel şeyler çıktı ya. Ee, bir pen pentalon eksik. Pentalon. Pentalonumuz yok arkadaşlar. Maalesef pentalonumuz yok. Ne diyorum ya? <laughs> Şibe kaydı benim. Şöyle alabildiğimiz kadar şeyleri alalım. Dört saldırı. Öhe, öhe berbat. Öhe. <laughs> Dört ne oğlum? Dört ne? Minecraft oynayanlar bilir ya. Minecraft'ta izleyenler bile bilir arkadaşlar. Minecraft'taki en kötü kılıcımız tabii ki de siz söyleyin. Ne, daha demin ne gösterdim? Şurayı kapatırsak elmayı ne oluyor? Altın kılıç oluyor. Altın yani altın oluyor da. Altın e, altın kılıç. En iyi en iyi en iyi öpeyim ben. Gel gel dur. Oh gel öptüm, teşekkürler. Git artık sen. Puh. Al. Bunu da sen al. Sıkıntı yok bak bende iki tane daha var. Gördün mü? Bak bir iki. Gördün mü? Bende iki tane daha var. Sıkıntı yok, onu da sen al. Aslında bana bir bana bir tane yeter ya. Şuna da veren ben. Aga neredesin sen? Oğlum. Oğlum neredesin? Oğlum. Abi sen nerede? Nerede o?
Arkadaşlar o nerede? Gitmiş o. Harbiden yok. Sen, he tamam sensin sensin. Teşekkürler. Ha hala teşekkür ediyorum. Çünkü çok mutlu oldum. Bana elmas kılıç verdiğin için. Yo ben ben isteme. Ben iste. Ben de var. Ben isteme. Bir şey de verme. Aga sen nereye indin öyle? Oğlum bizimki nerede? Oha. Bir, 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 bir saniye dur. Burası bir masaya benziyor. Ha tamam tamam ben de yandan çekeyim şöyle. Çift çekelim gel. Gel gel. Bas bas. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu video on like gelirse daha fazla böyle videolar gelecek. Ee, şöyle şuradan gidelim. Bu video zaten kısa bir video olacak. Çünkü bugün iki video çektim. İkinci videoda şu an yayında yükleniyor. Ee, şuradan gidelim. Bu? Ha, tam buradaymış ya. Tamam. Gel gel gidelim gidelim. Abicim bende yine üç tane elma oluştu. Bana yine bir şeyler oldu. Oh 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 oh. Neler neler var burada. Neler neler. Allah düşüyordum. Oğlum neredesin? Abicik neredesin? Gel gel koşun beyler. Ha helal olsun be. Gidip kırar mısın? Kırar mısın? Aa! Kimler gördü onu? Aa! Oğlum ben keskin nişancıyım. Gel gel. Gel gel sen. Sen gel sen gel.
Abi rezil oldum arkadaşlar. Keskin nişancıyım dedim. O kadar. O kadar okun boşa gitti. Oğlum geberttim seni o kadar oku. O kadar ok kaç T L sen biliyor musun? Oğlum. İn kafama, elmas kılıcım var. Hadi in kafama. Elmam var, hadi in kafama. Oğlum sen bittin. Bende o kadar beyin yok mu sanıyorsun? Ha? Oğlum harbiden. Ya yemin ederim böyle şey olmaz ya. Bende o kadar beyin yokmuş. <laughs> Hah, oyladım. Ne haber? Senden ne haber? Senden, senden korktum ben. Kırın altı, kırın. O benim. Benim. O benim. Bana yemek verildi. <laughs> Oo, oğlum bu daha güçlü. Bak beş, altı. Çok güçlü. <laughs> Bir fark. Abi sen onu nereden buldun? Oğlum gelin gelin beyler gelin, size elmas partisi vereceğim. Elmas inşallah vardır. Gerçekten mi? Hadi demir kıralım o zaman. Dur. Alt kırılmaz. Minecraft ustaları bunu bilir. Asla. Oğlum çekil çekil. He teşekkürler ya. İki saattir kırmaya çalışıyorum. Abi lütfen bir daha bir tık daha çekil. Onu alırım ben. Nerede ısıtacağız hadi bakalım. Biz bunu ısıtmak yerine kullansak mı? <laughs> Sen, sen kimin pro oyuncu? Dövüyoruz beyler. Döv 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 döv. Oğlum elmas kılıcın olabilir ama yüreğin yok diye. Ne oluyor burada? <laughs> Oynama. Power fish for chest items. Bana verin bana.
Aga durun be. Bir tane alsaydım bir şeye gidip. Bunu alayım bari. Bunları da alayım. Şu benim sıramı biliyorsunuz. Oğlum ben yine fakir kalacağım. Ben bu anıyı biliyorum. Ben yine fakir kal... Evet fakir kaldım ya. Beyler çok fakirim. Bana yardım edin biraz. Bu ne? Altı, beş. Bir şey olmaz. Ne ne ne? Ne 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 Aga bu <laughs> falan böyle. Ya ay, almadım ki. Ben almadım ki ben. O ben değilimdir. Ben almadım çünkü. Oğlum ben ben ne istiyorum? Ben istediğim tek şey e, istediğim tek düşüyordum. Korktum. İstediğim tek şey e, bir bir ne ne istiyorum ben? Oh yeah. Bir stack yaptım bile. Nice. Kaç? Aa tam zırh olmuşum. Sen nasıl ya? Nasıl tam? İyi anladım. Nasıl olduğumu anladım. Oha oğlum dört tane golden apple ne? Bir de aşağı falan düşermişim. Oğlum ne gülerdim be. Hatta ağlardım be. Elmas kılıç isteyen var mı? Elmas kılıç isteyen var mı? Elmas kılıç. Elmas kılıç isteyen var mı? Elmas kılıç. Elmas kılıç. Elmas kılıç isteyen var mı? Elmas kılıç. Ben ne diyorum ya? Bir, bir saniye dur. Ee, ka kaç kişiyiz biz? Biz kaç ki biz kaç kişiyiz ki? Elmas kılıç dağıtıyorum ben ya. Fakir miyiz biz? Biz kaç kişiyiz? <laughs> Her zaman kontrollü ve dikkatli bir şekilde gidilmeli. <laughs> Kapanın. Kapanın delikler, kapanın. Sevmiyoruz sizi delikler. Oğlum delik kalmadı oyunda. Bütün düşebileceğimiz delikleri kapattım şu an. Beyler size çok güvenlikli bir geçiş sağlayacağım artık. Ama ben düşersem Allah rahmet eylesin he. Mezarıma elmas, elmas kılıç koyarsınız. Oğlum bizim takım nerede? Bir aga aşağıda, diğeri yok. Aga...
Oğlum sen direkt full set. O neydi oğlum? Aga, aga full set olmuş. <laughs> Aga full set olmuş beyler. Herkesin şimdi kalbini kıracağım. Hazır mısınız? Pist. Onu oyunda yapmak için saatlerce. Ne kadarca. Nasıl ee, alabiliyorduk? Anladınız mı? Hatırladınız mı? Nasıl alabiliyorduk? Sadece imkansız. Oğlum ben yemek diye bunu... Oğlum ben elmas kılıç... El, pardon altını yemek... Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle... Oğlum altın elma yemek diye yedik. Kim be? Kim be o? Oğlum bizim takım or... Ah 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 ah. Öleceğim yeter yeter yeter. Ah öleceğim yeter yeter yeter. Oğlum ben niye attım o kılıcı? Kılınçı ben niye attım o kılınçı? Niye attım ben o kılınçı? Niye attım ben o kılınçı? Oğlum blok bitti be. Bizim takıma geçiş yapacağım diye blok bitti arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamam. Artık rahatça geçebilirsiniz. <laughs> Beyler elmas kılıcım var, benden korkun. Ha. Savaş mı var? Kule fethetmece. Yaşasın. Kule fethetmece. Çok severim. Hıp. Oh maşallah oklar da var. Oh maşallah ok ok maşallah demedim. Oh maşallah dedim. Oh maşallah neler neler. <laughs> Yeter. Değil. Atilla hiç savaşa katılmaz mı? Tabii ki de katılır. Oğlum o kadar geldi bana ne? Yanımızdan ne indi daha demin? Ne haber? Alttaki nerede o? <laughs> Döveceğim onu. Dip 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 dip. Bu, ben bunu birine benzettim. Biz X-Men'deki bir kız vardı ya, ona benzettim. Hop. Beyler merhaba. Oha. Siz de kimsiniz böyle? Beyler ortaya kaçıyoruz, tamam mı?
Orada bak şurada bir makas var. Onun oraya gidiyoruz. Hepimizin saçını ke benim benim hariç hepinizin saçını kesiyorum. Oğlum bütün takım kız doluymuş be. Bunu ben alayım, bir de bunu alayım. Bir, bir, bir de yemek alayım, bana yeter. Tamam mı? <laughs> Aa. Kız bana şeyler de bıraktı. Ben kafa arkadaşlar ben kafa asla bırak kafa asla takmam. Bir... Aa. Ben zaten full set doğdum. Ben zaten full set doğmuşum. Oğlum o neydi? Şu an herkes diyordur ki oha be ne, ne kadar şey yaptın. Neydi o diyorlar. Rendirin, rendirin, ren. Al. Al al. Sıkıntı olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Bir, iki, üç. Diğeri yok bende. Bir şey olmaz, ben kendim bulurum ya. O Oreo. Ne bu ya? Oreo değil mi? Bisküvi. Oh yeah. Arayayım lan. O, o, e, i, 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 i. <laughs> Ben bunu da kıza ver. Gel abi. Oğlum herkes elmas set. Yok böyle bir şey. Ama hiç kimse altın elma fullemedi. Yani altın elması full değil, şey değil. Ne diyorum ben ya? Sen de gel buraya. Etler siz de gelin. Onu alın istiyorsanız. Ben bana vermeyin ama alıp. Şöyle. Şöyle. Beyler bunu kapatıyoruz, tamam mı? Adamı burada kapatıp işken... Ben girdim. Hayır hayır hayır. Oğlum bak. Bak hayır. <laughs> Tamam benim kazmam yok. Şakasına yaptım. Kazmam yok oğlum. Where is your kazma? Bana kazma verin. Benim benim be, my kazma ver, ver my where is your kazma ne ne deniliyor? Unuttum nasıl denildiğini. My where is your kazma ne demek? Oğlum yere düştüm sandım ya. Bari bir kazma. Ben şimdi kazma katacağım size. Kazmak. Kazma yok mu? O bir tanecik ya. Aşağı atlarım bak, takımı satarım. Aşağı atlarım, takımı satarım bak. Oha burası neresi de böyle? Burası da neresi de böyle? <laughs> Where is your kazma? Oh yeah, kazma. Ya buraya nasıl çık? Buraya kim çıktı Allah aşkına? Ben de istiyorum. Where is your kazma? Bana kazma verin. Bana kazma verin. Lütfen kazma ver. Abi bana kazma ver bak. Kazma. Kazma istiyorum ben. Kazma. Oğlum atarım seni. Atarım seni. Orada bir kazma olabilir mi acaba? Oğlum acıkmışım. Acımdan ölüyorum. Abi lütfen. Orası benim. Fıy. Orası benim lütfen. Kazma. Kazma. Ama ne biçim kazma ya bu ya? Ne biçim ka... Kazık atacağım size. Size kazık attım. Kendime kazık attım. Ne oluyor bana? Ne oluyor sana? Bir kazma geldi. Elmas kıramayacağım. Çünkü bu kazma demir değil ki. Ben demir kazma istiyor ben. Ben bir demir kazma istiyor. Demir kazma yok mu? İstemiyor artık. Boş ver demir kazma. Size. Şarkı yazdım. Demir kazma istiyor. Ben demir kazma istiyor. Ben demir kazma istiyor. Demir kazma. Demir kazma aldım. Artık çok mutluyum. Ben kaçıyorum. Tik tak tok. Tik tak tok. Oğlum siz beni, siz bizim yere mi? Where is your kazma? Thank you very much. Ya te, tekme atarım geri kaç. Thank you very much. Devamı ne diyor yorumlara yazın arkadaşlar. Thank you very much ile ilgili bir espri yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın bak. Yorumlar bak. Burası ekran. Burası yorumlar. Buraya yazın. Thank you very much. Devamını bilmiyorum. Unuttum. Oha o niye orada? Bana ne biz niye oradayız? O benim. İyi ki benim. Video çok mu uzun oldu ya? Ben uzun olmasından korktum. Bakayım. <laughs> Yine ben tam zırhım diye. Şimdilik geç. Şimdilik geçinmeyelim. Nerede maden? Beni madene götürün. Heh, heh, bunu da giyeyim. Efsane olayım. Thank you very much. Tekme atarım geri kaç. Nasıl oluyor? Oha direkt şey dedim. Sömürdüm hepsini. Tamam beyler artık benden iyisi yok. Tak sen git böyle.
Bir tane de altın elma. Altın elma cenneti. Ne oluyor burada? Altın elma cenneti var. Ben niye? Beyler kazma. Oha <laughs> bu ne oğlum? Yumuşak düşüş. Öl. Düşmedi. Düştü mü anlamadım. İyi arkadaşlar. Miu. Ölüyordum. Oha o şeylerden istiyorum. Yok ondan istemiyorum. Ben maden istiyorum. Ben maden istiyorum oğlum. Kılıcım yok. Ha bu ne? Berbat bir kılıç o. Bana vere vere bunu mu? Pardon bula bula bunu mu buldunuz? Buldunuz. Buna buldunuz. Abicim onu alırım ben. Şunu da alırım ben. Tamam mı? Adam sıçradı yerinden. Ben demirden gidiyorum beyler. Ben demir çağında kaldım. Burası bizim mekanımız. Dın dırırın. Dırın dırın. Burası bizim mekanımız. Şuraya da şöyle bir te- şey atarsak şöyle. Bir de düşüyormuşum arkadaşlar. Ne gülerdim be. Ne ağlardım hem de be <laughs> falan. Thank you very much. Yattı geri kaçtı oğlum. Bir de oraya giden bir daha çıkamaz. Tamam hadi çıkabilir hadi. Hadi hadi üzülmeyin hadi. Koydum çıkma yeri de. Kendimiz koyarız en fazla, en kötü. En, en fazlası kendimiz koyarız yani. Fakir miyiz fazla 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 koyalım. Daha iyi olsun falan. Oh. Huhu. Oğlum. Usta Doç. Yardım edin. Beyler beni vurmayın. Teşekkürler beni vurduğunuz için.
Abi yapma abi. Thank you very much. Tepki geri kaç. Woohoo. Oğlum elinde. Niye hepsini attım ben, sanki biri alacak. Oğlum geberttim sizi, bekle, ben kart kit, kit seçimi. Ben ben builder'ım. Tamam mı? Builder olup her yere gideceğim ben. Her yere gideceğim ben. Her yere gideceğim. Şşt, şşt. Arkana bak. Şşt, şşt. Arkana bak. Video kaç dakika? Video çok uzun oldu. Videoyu burada bitirmek isterim. Ben istemek videoyu burada bitirmek. <laughs> Aşağı atlıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şöyle. Beyler beni builder olarak seçtiler. O yüzden ben direkt karşı tarafa geçmek için görevliyim. Anladınız mı? Ya burası çok iyiymiş ya. Burası çok iyiymiş bro. Oğlum tam set oldum ben şimdi burada. Ben builder'dım. Eskiden benim babam builder'dı. Hala builder benim <laughs> babam. Evet evet güzel güzel builder time. Builder time, builder time. Dun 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 dun. Sen aşağı düş. Var mı cesaret? Var mı cesaret olan? Hadi hadi yiyor mu? Gel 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 gel. Abi cesareti varmış, kaç kaç. Benim de cesaretim var. Var mı? Abi bekleyin iki saniye, şuradan şeyleri alayım ben. Tamam mı? Oğlum bir kılıç yok mu? Kılıç verin bana. Kılıç yoksa baltamız var. Balta daha güçlü. Abi bunu kırarsam ne olur? Oh man. Magic. Beyler alın bunları. Atıyorum size. Full set olmanız. Oğlum biri geliyorsa beni sattıysan sizi gebertirim. Biri gelmiyor değil mi? <laughs> Korktum. Bir de oraya set attım bir sürü. Setup böyle çok güzeller. Alayım hepsini ben yine. At bunu mesela. At bunu ne? Ne bu ya? Bunu da at, bunu da at. Gitsin hepsi. Boş şeyler atılsın. Bunlar da kırılsın. Ne çık? Oy. Oha bu çok Bu çok efsane arkadaşlar, bu ne? Adamdan ne çıktı adam?
Çok şeymiş böyle, ne bu? Her şeyi taşıyormuş üstünde. Ama at şimdilik. Gerekenleri aldım ben. Bir kılıç. O kadar. Bu doksan sekiz. Bu yedi. Bunu da at o zaman. Bu keskinlik iki. Keskin. Aynı şeymiş, atalım. Benim altmış dörtlük var. Şuraya da bir tane tartta altmış dörtlük koyalım. Tamam tamam, oldu oldu oldu. Yaptım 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 yaptım. Beyler gelin gelin. Elma satılır, armut satılır. Elma armut satılır. Ne bulursanız satılır. Ne, ne ararsanız. Esene ölüyorum beyler. <laughs> Run. Satı, sat, satıcı time. Ding. Satıcı time. Ding. Satıcı time. Ding. Bir, bir saniye dur. Arkadaşlar sizi sattığım için özür dilerim. Sizi sattığım için, kendimi kötü hissettiğim için. Oğlum sen kimin parkurcu arkadaşına sataşıyorsun ha? Ha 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 ha. Nasıldık ama kanka? Şşt, ne haber? Al onları, al al. Al oğlum, kırsana şunu. Bak kır. İçinden ne çıkacak? Uy uy. Çığlık atamadım korkudan. <laughs> Oğlum eşyaları alıyordum. Ama iyi oynamadım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoya like gelsin. Görüşürüz.